Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce biliyorsunuz 29 Temmuz'daki ve 30 Ağustos'taki videolarımda da uzun uzun anlattım. Özellikle 29'unda YouTube kanalındaki katıl butonunun içinde Jüpiter üyeliğindeki bütün verdiğim her şeye ek olarak aynı zamanda ayda 2 kez veya her hafta olacak şey emin değilim. Onu ben karar vereceğim. Birer saat özellikle bir post paylaşacağız Jüpiter üyelerine özel ve diyeceğiz ki astroloji haritalarına bakacağım bir saat boyunca kısa kısa. Birer sorusu cevaplayabilirim ya da kısa kısa bakabilirim. Çekilişle özellikle yapacağız. Hem oradaki astroloji eğitimi, hem Mucizenin Yarat Semineri, hem sözcüklerin gücü ve bilinçaltı çalışması, kayıtlı olarak çalışma. Her hafta cuma günü olan işte Mucizenin Yarat eğitimi, her pazar günü olan astroloji eğitimi, ayda bir soru cevap, ayda bir yeni ay meditasyonu ve aynı zamanda diğer içindeki bütün her şeyi dahil onu alabiliyorsunuz ve aynı zamanda da o paylaştığımız Jüpiter üyeliğinde, yani aldığınız zaman post parçası altına insan doğum tarihi, doğum saati, doğum yerini yazacak. Mesela bir sorusunu veya boş sadece koyacak ve ben oradan çekiliş yapacağız. Beyza çekiliş yapacak. Oradan birkaç kişinin her seferinde bir saat içinde bakabildiğim kadar kısa kısa haritalarına bakacağım. Böylelikle maksimum sayıda daha fazla insanın hayatına da dokunabileceğim. Geleceğe dair öngörüler ya da önemli yapması gereken noktaları özellikle söylemek istiyorum farkındalık yaratması adına. Böyle kısa kısa yapmayı düşünüyorum. Bununla ilgili de istiyor musunuz? İstiyorsanız hem videonun altına istiyorum işte ya da Can böyle bir şey yapmanı istiyorum vesaire diye yazın ama en önemlisi Instagram ve Twitter hesabındaki son paylaşımın altına Can YouTube kanalında Jüpiter üyeliğinin içinde kısa kısa astroloji danışmanlıkları vermek, kısa kısa astroloji haritalarına bakmanı istiyoruz, istiyorum, katılacağım yaparsan diye yazarsanız ve paylaşırsanız oradaki talep ve isteğe göre böyle bir şeyi başlatacağım ya da başlatmayacağım. Can herkese açık yap, işte şey yap. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü baş edemem. Öyle bir şey yapamam. Ondan sonra o yüzden oradaki talep ve isteği görmek istiyorum. Ondan sonra bu arada zaten halihazırda Jüpiter üyesi misiniz değil misiniz? Onu da söylerseniz ona göre karar vereceğim böyle bir şey yapıp yapmamaya. Bunu bir kere dipnot olarak söyleyeyim. Sonra arkasından 2 Ağustos'a baktık. 3 Ağustos tarihindeyiz şu an. 3 Ağustos'la ilgili baktığımız zaman gece saat 12 ile 1 arasında yine seyahat bir şeyleri programlamakla ilgili çok iyi. Saat 3.30'da saat 4.40 arasındaki özellikle saatte işle ilgili her türlü e-mailler atmak, yeni bir şeylere başlamak, yeni bir şeylere adım atmakla ilgili çok güzel. Sabah saat 5.30 ile 6.30 arasında özellikle eğitim, akademik konular, üniversiteler, yer seçmek, başvurmak, Bununla ilgili yapacağınız her türlü işlemle ilgili özellikle çok pozitif, çok olumlu, çok güçlü bir açı var. Yani bir üniversite seçme, lise seçme, başvurma, kayıt yaptırma, sınav başvurusu, bunlarla ilgili kayıtlarla ilgili bir şey imzalama ya da e-mail atma gibi yapacağınız her şeyle ilgili de çok pozitif bir şey olur. Devletle ilgili işlere, bir şeylere başvuru yapmakla ilgili de saat 5.30 ile 6.30 arası da kesinlikle faydalı yapabilirsiniz derim ben. Sabah saat 10.30'dan itibaren de ilişkiler, akademik konular değil, özür dilerim, İlişkilerle ilgili ve ilişkiyle ilgili yapacağınız her türlü konularla ilgili çok pozitif, çok olumlu bir açı var. Burada çok şifalandırıcı bir açı ve bir etki var. Aynı zamanda onu da vurgulamak ve söylemek istiyorum bir taraftan. Yani mesela ilişkiyle ilgili bir aplikasyon açabilirsiniz. Saat 10.30'dan itibaren bu etki başlıyor. Saat 12'yi 10 geçeye kadar sürüyor. Burada ilişkiyle ilgili bir aplikasyon açabilirsiniz. İlişkiyle ilgili mesela web siteleri ya da mesela bir yerlerden bir başvurular yapabilirsiniz. Yani şöyle bir başvuru, profiller açıyorlar insanlar, birbirleriyle tanışıyorlar. Evliliğe ya da ilişkiye odaklı ya da bir sevgilinizin olmasını istiyorsunuz. Böyle bir şey adım attığınız zaman, burada başladığınız zaman gerçekten çok pozitif, çok olumlu, çok güçlü, son derece güzel ve güçlü bir etki de hayatınızda ortaya çıkabilir. Onu da vurgulamak ve söylemek istiyorum kesinlikle. Bunu da bir dip nokta olarak söyleyeyim. Bu saat 10.30'dan saat 12'yi 10 geçeye kadar olan zamanda sürüyor. Tamam mı? Sonra gel gelelim saat 15.30'dan itibaren yaratım çalışma, yeni bir şeyler yaratmaya yönelmek ve aynı zamanda her türlü yatırımlarla ilgili ve çocuk yapmakla ilgili bir şeylere başvurmak için çok güzel bir zaman. Ama saat bu 15.30'dan başlıyor ama aslında en iyi zamanı 16.30. 16.30'dan itibaren yaratım panosu yapmaya başladığınız zaman ya da çocuk yapmak için harekete geçtiğiniz zaman, bir şeyler yaptığınız zaman özellikle burada kesinlikle çok daha güçlü bir etki veriyor. Hayatınızda mesela yaratım panosu yapacaksınız. Benim işte Düşün Enerji kitabımda, Ruh Eşin Nerede kitabımda anlattığım teknikleri uygulayacaksınız. Hayatınıza yeni bir ilişki, evlilik, bolluk, bereket, para ya da bir şey çekmek için oradaki teknikleri uygulayacaksınız. Ya da YouTube kanalındaki teknikleri uygulayacaksınız. Meditasyonlar yapacaksınız. Ama fiziksel olarak bir şey yapmanız, yazmanız, çizmeniz, oradaki anlattığım gibi bir şey yapmanız çok daha iyi. YouTube kanalımda bir sürü yaratım panosu ile ilgili videolar da var. Bunların hepsinden tek tek faydalanarak uygulayabilirsiniz ve yapabilirsiniz bir taraftan. Gerçekten müthiş şekilde pozitif ve olumlu yönde bir etki ve bir sonuç da ortaya çıkartır, verir ve gösterir. Bunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle o yüzden bunların hepsinden bu şekilde de faydalanabilirsiniz. Diğer bir deyişle.
Bunu da söylemek isterim. Bir başka önemli nokta da bu saat kaça kadar sürüyor? Saat 16.30'da başlarsanız süper ama bakalım saat kaça kadar sürüyor buradaki bu pozitif ve güçlü etki? Saat 17.10'a kadar sürüyor. Yani 16.30'la 17.10 arasında sürüyor ve orada tamamlanıyor. Burası çok yüksek, çok güçlü ve çok iyi bir açı var. O yüzden kesinlikle buradan maksimum seviyede faydalanmanızı çok rica ediyorum. Yeni bir şeyler yaratmak, üretmekle ilgili, geleceğinizde, hayatınızda bir şeyleri ortaya çıkarmakla ilgili, bunlarla ilgili yaratım çalışması yapmaya yönelmekle ilgili son derece pozitif ve güçlü yönde bir etkinde olduğunu söylüyor. Ama tam 16.30'da başlamak gerçekten müthiş, pozitif, son derece güzel, son derece olumlu ve son derece güçlü bir etki de verir ve kendini de gösterir diyebilirim ben. Bir de bugünlerde söylediğim gibi gerçekten çok iyilik yapmaya yönelin. Gerçekten daha fazla yardıma muhtaç, zor ve kötü durumdaki hayvanlara ve insanlara maksimum seviyede iyilik yapın. Maksimum seviyede yardım edin. Bununla beraber de hayatınızda birbirinden güzel pozitif yönde gelişmelerin, birbirinden güzel etkilerin ortaya çıktığını görürsünüz. Özellikle şu anki haritadaki konumlara baktığımız zaman yardıma muhtaç çocuklara, ondan sonra yardım etmeniz gerçekten sizi çok pozitif ve çok olumlu bir yönde etkiler. İnanılmaz pozitif ve inanılmaz olumlu bir etki de verebilir. Bunu da bir taraftan söylemek istiyorum ben. Onu da bir dip nokta olarak vurgulayayım ve burada şöyle bir şey var. Ne kadar çok iyilik yaparsanız bu dönemde, gelecek dönemde de o kadar çok mucizenin karşınıza çıkmasını ve iyiliklerin size gelmesine de kapı açmış olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Mucizeler, güzellikler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyorum. Size selam. Hoşça kalın. Bay bay.